Yine aynı şekilde bir tanımlama vermiş. Soruyu bu yöntemle çözeceğiz anlamında bize bir kopya vermiş. İşte üssün üssü üstler çarpılır. Tabanları aynı olan sayılar bölünürken üstler çıkarılır. İşte bu iki tekniği kullanacağız diyor. Şimdi soruyu okuyalım arkadaşlar. Bir mahallede yer üstündeki kablolar yer altına yeniden döşenecektir. Aşağıda türlerine göre bu iş için kullanılacak kablo miktarları ve bu kabloların taşınmasında kullanılacak tahta makaraların her birine sabitlenecek kablo miktarları verilmiştir. Evet, ne diyor? Kullanılacak kablonun uzunluğu on altı üzeri beş. Kablo çeşidi enerji kablosuymuş. İşte bir makarada sarılabilecek kablo uzunluğu santimetre kare cinsinden, şey santimetre cinsinden verilmiş. sekiz üzeri altı. Tamam, bu bilgileri vermiş bize. Ne demiş? Buna göre kullanılacak kabloların hangisinin taşınması sırasında daha az makara kullanılacaktır? Şimdi bakın arkadaşlar. Burada kullanılacak kablo uzunluğu on altı üzeri beş. Ben bunu iki cinsinden yazayım. on altıyı iki üzeri dört olarak yazarım. Bir de üstünde beş var. dört kere beş yirmi. Bakın bu kablonun uzunluğu iki üzeri yirmidir. Peki makara ne kadar alabiliyor? Şuraya bakıyorum. sekiz ikinin küpü olarak yazılır. Üzerinde de altı var. altı kere üç on sekiz. Bu da iki üzeri on sekiz. Bakın arkadaşlar, benim elimde iki üzeri yirmi kablo var ama makaranın alabileceği iki üzeri on sekiz. Ben iki, iki üzeri on sekizlik kısmı e, bu makaraya sararım. Geri kalan iki üzeri ikilik kısım e, yeni bir makara gerektirir. iki üzeri ikiyi de sonuçta bir makaraya sarmak zorundayım. İkinci bir makara lazım. Yani burada ben iki tane makara kullanacağım. Şimdi telefon için bakın yirmi yedi üçün küpüdür. Bir de üstünde dört var. Eşittir. üç kere dört on iki. üç üzeri on iki. Şuraya bakıyorum. dokuz üçün karesidir. Üstünde de altı var. altı kere iki on iki. üç üzeri on iki. Bakın kablom üç üzeri on iki. Makaranın alabileceği de üç üzeri on iki. Burada ek bir makaraya ihtiyacım yok. Bir makarayla burada işi halledebiliyorum. yüz yirmi beş beşin küpüdür. Şurada da üç var. üç kere üç dokuz. beş üzeri dokuz uzunluğunda kablom var. Şuraya baktığımda yirmi beş beşin karesidir. Üstünde dört var. dört kere iki sekiz. beş üzeri sekizlik makaram var. Yani ben beş üzeri dokuz kablo var. beş üzeri sekiz alabiliyor bu makara. beş üzeri birlik kısım elimde kalıyor. İkinci bir makara lazım bu beş üzeri biri sarabilmek için. iki tane makara gerekiyor. kırk dokuz yedinin karesidir. dört dört kere iki sekiz. yedi üzeri sekiz e, kablom var. yedi üzeri altı şey makaram yedi üzeri altı alabilmektedir. Burada oluşacak arkadaşlar fark hani ne ne kadar alabilir? yedi üzeri sekizin yedi üzeri altılık kısmını sardım. yedi üzeri ikilik kısım kaldı pardon. yedi üzeri ikilik kısım kaldı. yedi üzeri iki için ikinci bir makara daha gerekiyor bana. Yani bakıyorum iki tane makara, iki tane makara, iki tane makara. Burada bir tane makara var. Yani telefon için bir makara yetebiliyor. Cevabım Edirne olur arkadaşlar.